Herkese selam. Sağlıklı mı sağlıklı, lezzetli mi lezzetli hamburger tarifiyle karşınızdayım. Sizleri çok bekletmeden hemen yapım aşamasına geçebiliriz. Oda sıcaklığında bulunan 80 gram yağlı inek sütünü kabın içerisine döküyoruz. Ardından büyük boy gezen tavuk yumurtasının beyazını ayrı kabın içine, sarısını da sütün içerisine ekliyoruz. Yumurta ve süt homojen hale gelene kadar iyice çırpıyoruz. Ardından soğuk sıkma zeytinyağından bir yemek kaşığı karışımımızın içerisine ekliyoruz. Tekrardan çırpma işlemini gerçekleştiriyoruz. Bir tutam kaya tuzumuzdan da karışımımızın içerisine ilave ediyoruz. Genetiği bozulmayan, ata tohumu, yetiştirilme esnasında ilaç kullanılmayan, taş değirmende öğütülmüş, gluten oranı çok çok az olan, ortalama 70-80 gram kullanacağımız siyez ununun bir kısmını karışımımızın içerisine ekliyoruz. Homojen hale gelene kadar iyice çırpıyoruz. Hamurun içerisindeki un topaklanmaması için gramajını ölçmeden önce muhakkak elemenizi öneriyorum. Homojen hale gelen karışımımızın içerisine biraz daha siyez unumuzu ekliyoruz. Sağlıklı bir hamburger ekmeği yapacağımız için işlenmiş maya, süt, un gibi malzemeler kullanmayacağız. Siyez ununun kalan kısmını karışımımızın sonunda ekleyeceğiz. Gelelim tarifin en önemli ilk püf noktasına. Hamburger ekmeğinin kabarmasını sağlayan yumurtanın beyazını köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Eğer bu işlemi yapmazsanız siyez unlu hamburger ekmeğiniz kabarmaz. Gördüğünüz gibi yumurtanın tamamını iyice çırptık ve sıvılar kalmayacak şekilde hepsi köpük halini aldı. Bunu karışımımızın içerisine ekliyoruz. Gelelim ikinci önemli noktaya. Hamurun kabarması için tabii ki yumurta tek başına yetmez. Yapısı bozulmayan eczanelerde satılan İngiliz karbonatından çeyrek çay kaşığı ekliyoruz. Karbonatı aktif hale getirmek için bir çay kaşığı sirkeyi de üzerine ilave ediyoruz. Çok önemli bir püf nokta daha size söyleyeceğim. Bu aşamadan sonra asla ve asla çırpıcı kullanmıyoruz. Kaşık ya da spatula yardımıyla hamuru alttan alıp ortaya doğru bırakıyoruz. Kalan siyez unumuzu da hamurumuzun içerisine ekliyoruz. Az önce bahsettiğim gibi bakın, hamuru kaşık yardımıyla alttan alıp üzerine doğru bırakıyoruz. Burada bunu yapmamızdaki amaç o çırptığımız yumurtanın içerisindeki hava kabarcıklarını ve karbonatla sirke karışımından elde ettiğimiz kabarcıkları öldürmememiz. Eğer çırpıcıyla devam edip karıştırırsak tüm hepsi ölür ve kabarmaz. Gördüğünüz gibi hamur katı olmayan akışkan bir kıvamdadır.
Peki ama bu akışkanlıktaki hamura nasıl şekil vereceğiz, nasıl pişireceğiz sorularını duyuyor gibiyim. Bunun için İnternette bulabileceğiniz yüksekliği maksimum 3 santim olan kalıplardan satın alabilirsiniz. Siz bu videoyu izlerken internet sitemizde hamburger pişirme kalıbı satışta olabilir. Ziyaret edebilmeniz için açıklamalar kısmında link bıraktım. Gördüğünüz gibi hamurumuz göz göz kabarmış durumda. Zeytinyağıyla yağladığım kalıpların içerisine hamuru ikiye bölerek aktarıyorum. Bu sırada 180 dereceye ayarladığımız fırını önceden ısıtmayı sakın unutmayın. Hamurumuzu eşit parçalara bölüyoruz ve üzerine önceden kavurduğumuz susamlarımızı serpiyoruz. Susamımızı da ekledikten sonra hiç bekletmeden önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında 25-30 dakika pişmeye gönderiyoruz. Hamburger ekmeği pişerken menünün içindeki yer alacak diğer lezzetleri de hazırlayalım. En sevdiğim ve en çok yakıştırdığım karamelize edilmiş soğan. Bunun için soğanları halka şeklinde doğrayıp zeytinyağında önce yüksek ateşte 2 dakika pişirip sonra düşük ateşte karamelize olana kadar pişireceğiz. Bunun yanında havuç, patates, brokoli üçlüsünü isterseniz haşlayıp ya da fırında kızartıp servis edebilirsiniz. Mis gibi buram buram kokan hamburger ekmeğimiz pişti. Gördüğünüz gibi enfes gözüküyor. Keşke sizlere de bu kokuyu gönderebilsem. Hamburger ekmeklerini fırından çıkarttığınız zaman muhakkak ve muhakkak oldukları yerden kaldırın, altı havalansın. Eğer havalandırmazsanız yumuşayacaktır. İyice soğuyan hamburger ekmeklerimizi kalıpların içerisinden çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi harika gözüküyorlar. Bu tarifi muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Hamburger ekmeklerimize hep böyle dışarıdan mı bakacağız? Hadi içini de merak ediyorsanız o halde şimdi keselim. Gördüğünüz gibi iyice soğuyan hamburger ekmeklerimizi üstten olabildiğince şekilde pay bırakarak kesiyoruz. Gördüğünüz gibi keserken kesinlikle bastırmıyoruz. Çünkü siyez ununda gluten olmadığı için kabarmasını sağlayan yumurta, karbonat ve sirke karışımından oluşan kabarcıklar ölmemeli. Bakın enfes gözüküyor. Tıpkı ekşi mayadaki o boşluklar var ya, onun gibi. Hemen diğer ekmeğimizi de keselim. Bakın yine bunun içerisi de aynı olacaktır. Bu arada hamurumuzda sirke yerine limon da kullanabilirsiniz.
Sirke ve limon hamurda ne işe yarar? Detayları açıklama kısmından okuyabilirsiniz. Evet, bakın bunu da kestim. Harika gözüküyorlar. Lütfen bu tarifi deneyin. Hamburger ekmeğimiz hazır. Garnitürlerimiz hazır. Karamelize edilmiş soğanımız hazır. Neyimiz hazır değil? Tabii ki hamburgerimizin köftesi. Şimdi gelelim köftemizi hazırlamaya. Ne kadar çok püf noktası verdim ama bitmiyor. Şimdi sizlere yeniden bir püf noktası daha vereceğim. Hamburger kıymasını nasıl seçmeliyiz? Tabii ki dana döş, orta yağlı ve tek çekim olmak zorunda. Bir de anne köftesi gibi elimize alıp da haşin bir şekilde yoğurmuyoruz. Gördüğünüz gibi hemen şimdi anlatacağım. Şeklinin de düzgün olması için hamburger ekmeğimizi pişirdiğimiz kalıbın içerisine bir sıra hafif hafif bastırarak kıymamızı diziyoruz. Onun üzerine kaya tuzumuzu, karabiberimizi öğütüyoruz. Onun üzerine cheddar'ımızı diziyoruz. Cheddar peyniri koymak isterseniz koymayabilirsiniz. Tamamen zevkinize bağlı ama ben böyle çok beğeniyorum. Onun üzerine de gördüğünüz gibi kıymalarımızı diziyoruz. Hafif hafif yine bastırıyoruz. Onun üzerine yine tuzumuzu, karabiberimizi ekliyoruz ve ilk köftemiz hazırlanmış oluyor. Aynı şekilde aynı aşamaları diğer hamburgerimizin köftesi için de yapıyoruz. Karabiberimizi, tuzumuzu ilave ediyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki neden bunları birlikte yoğurmuyoruz? Yoğurduğumuz zaman kıyma sertleşiyor. Sertleştiği için de o hafif ağızda dağılan sulu bir hamburger köftesi elde etmemizi engelliyor. Biz ne yapıyoruz? Bu şekilde hafif hafif bastırıyoruz ve özellikle kıymanın, yani oluşturduğumuz köftenin altını ve üst tarafını kaya tuzuyla tuzluyoruz ki içerisindeki suyu iyice tutsun, dışarıya salmasın diye. Bu püf noktaları uygularsanız harika bir hamburger yapabilirsiniz. Hamburger köftemizin kalıbından yavaş yavaş çıkartıyoruz. Bakın artık hazır hale geldi. Hadi gelin şöyle bir yaptığımız işlemlere bir göz atalım. Bakın gördüğünüz gibi ekmeğimiz siyez unlu, sirkeyle ve İngiliz karbonatıyla kabarttık. Tamamen sağlıklı bir hamburger ekmeği elde ettik. Henüz bitmedi. Hadi gelin köfteleri kızartalım. Izgara tavamızı iyice kızdırdık. Bakın üzerine koyduktan sonra tıpkı bu şekilde ses çıkması gerekiyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde 2 dakika altını ve çevirdikten sonra da üstünü yaklaşık 2 dakika pişiriyoruz. Hemen cheddarlarını da üzerine koyuyorum ki ben böyle bir hafif yumuşasın, hafif bir akışkanlık olsun sıcağıyla. Kıymamızı yine diğerini de bu şekilde çevirip üstüne hemen cheddarlarımızı ekliyoruz.
Bu şekilde 2 dakika daha altı da piştikten sonra artık hamburgerimiz hazır. Ama bitmiyor, bitmiyor. Şimdi gelelim diğer püf noktaya bakın. Bu hamburgerin içerisinde kalan yağların eridiği zaman o lezzeti bırakır mıyız? Tabii ki bırakmayacağız. Hemen hamburger ekmeklerimizi birazcık oradan süzülen yağın içerisine atıp hemen o yağı çekip lezzetiyle buluşmasını sağlıyoruz. Alt katmanlarımızı yaptıktan sonra hamburger ekmeğimizin üst tarafına da alıp yine aynı şekilde o hamburgerin o lezzetli tadını alması için ekmeklerimizi tavamızın üzerinde çok hafif şekilde kızartıyoruz. Evet, soğanlarımızı koyduk. Hamburgerin sonuna geliyoruz. Şu anda anlatırken bile benim canım yine çekti. Karamelize edilmiş soğanlarımızı gördüğünüz gibi hamburger ekmeğimizin üzerine ekledik. Ve tabii ki sırada pişirdiğimiz olan köftesi cheddarlı. Bakın enfes gözüküyor. Bu kadar sağlıklı bir hamburgeri dışarıda yiyebileceğinizi düşünmüyorum. Bu arada videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özellikle siyez unlu sağlıklı tariflerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğenebilirsiniz. Başka istediğiniz tarifler varsa yorum yapabilirsiniz. Evet, hamburgerimiz enfes gözüküyor. Gelelim servis kısmına. Brokoli, patates ve havucu ben fırında kızarttım. Aperatif olarak hamburgerimin yanına servis ediyorum. Sizler de bu tarifi muhakkak denemelisiniz. Sağlıklı bir hamburger ancak bu şekilde yapılırdı. Şimdiden herkese afiyet olsun diliyorum. Hoşça kalın.